Arkadaşlar merhaba, Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sayı kesir problemlerinin yedinci testi ile beraberiz. Ben ekranı büyütürken siz de bana destek olmak için beğen ve abone ol tuşlarına basmayı unutmazsanız sevinirim. Birinci soruya baktığımızda eski bir uygarlıkta bir ayda kırk gün ve bir yılda on üç ay varmış. Bu uygarlıkta gün, ay, yıl sırasıyla veriliyormuş. Gün ve ayın sayısal değerlerinin birbirinden farklı olduğu, örnek olarak şurada gün buranın ay yerine geliyorsa ve buradaki ay burada gün yerine yer değiştirebiliyorsa bu ikiliye huzurlu ikili ismi veriliyormuş. Örnek olarak on ikinci ayın ikisi ile ikinci ayın on ikisi bir huzurlu ikiliyi gösteriyormuş. Bu takvime göre bir yılda kaç tane huzurlu ikili vardır diye soruyor. Şimdi bakalım, bir kere farklı olacaklar ya, sıfır bir sıfır bir alamıyorum. Örnek olarak sıfır bir ile alabileceğim en küçük sayı sıfır iki olacak. Ondan sonrası sıfır bir sıfır üç. Bunun huzurlu ikilisi sıfır iki sıfır bir olacak. Bunun huzurlu ikilisi sıfır üç sıfır bir olacak. Bu şekilde devam edecek. Nereye kadar? sıfır bir on üçe kadar. Çünkü on üçten daha büyük bir ayımız yok. O da on üç sıfır bir ile beraber bir huzurlu ikiliyi oluşturacak. E şimdi bakalım, sıfır bir için oluşturduk. Peki sıfır iki günü için huzurlu ikililer kimlerdir? sıfır bir ayını kullandık burada. O zaman bunun için oluşturabileceğimiz ilk huzurlu ikili sıfır iki sıfır üç ile sıfır üç sıfır iki ikilisi olacak. Gene aynı şekilde devam edebiliriz ta sıfır iki on üçe kadar. sıfır üçe baktığımız zaman sıfır üç için de ikiyi kullandığımız için kullanabileceğimiz ilk sayı sıfır üç sıfır dört olacaktır. Bu şekilde devam edecek. E o zaman bakalım, sıfır bir numaralı gün için on iki tane değer var. sıfır iki için on bir tane var. sıfır üç için on tane var. Bu şekilde devam edecek ta bire kadar. Yani ne diyeceğiz? birden on ikiye kadar olan sayıların toplamı kadar huzurlu iki var. İkili var. E bunun toplamını da on iki çarpı on üç bölü ikiden bulabiliyoruz ki altı kere on üç yetmiş sekiz olacaktır. Saat üçü gösterdiği anda bozulan şekildeki duvar saatinin akrebi ile yelkovanı birbirinden bağımsız olarak saat yönünde dönmeye başlamıştır. Akrebin dönme hızı yelkovanın dönme hızının yarısı kadar olduğuna göre saat bozulduktan bir süre sonra görüntülerinden hangileri oluşabilir diye soruyor bize. Akrep dediğimiz arkadaş bu, yelkovan dediğimiz arkadaş bu. Akrebin hızı yelkovanın yarısıysa akrep bir mesafe yol aldığında yelkovan iki mesafe kadar yol alacak. Akrep iki alırsa yelkovan dört alacak. Bu şekilde devam edecek. E şimdi bakalım. Burada üçten dörde gelene kadar akrep bir yol aldı. Burada yelkovan iki yol aldı. Bu olabilecek bir şey. Şimdi buraya bakalım.
üçten yediye gelene kadar bir, iki, üç, dört tane yol aldı akrep. Yelkovan ise sekiz tane yol aldı. sekiz dördün iki katı kadar. Bu da doğru. üçten sekize gelene kadar akrep beş tane yol aldı. Yelkovan da on tane aldı. Bu da oluşabilecek görüntülerden biri. Yani her üç seçeneğimizde oluşabilecek. Üçüncü soruya geldiğimizde bir sınıftaki öğrenciler sıralara ikişerli oturduklarında iki sıra boş kalıyor. Bu sınıftan iki sıra çıkarılıp, yani o boş kalan iki sıra çıkartılıyormuş. Sınıfa sekiz öğrenci daha alındıktan sonra öğrenciler sıralara üçerli oturduklarında bir öğrenci ayakta kalıyormuş. Şimdi biz sınıftaki sıra sayısına x artı iki diyelim ilk durum için. iki sıra çıkartıldı. E kalan sıra sayısı x oldu. Peki bu durumda öğrenci sayısı kaç idi? iki x idi. iki x öğrenci var iken ne oluyor? iki x artı sekiz tane öğrenci geliyor. Daha sonra ne yapılıyor? Öğrenciler sıralara üçerli oturtuluyor. Tamam. X kadar sıra vardı. Üçerli oturtulursa üç x öğrenci olacak ve bir öğrenci de ayakta kalıyormuş. E iki x artı sekiz öğrenci varken üç x artı bire eşit oluyormuş bu da. Şimdi gelip iki x'i bu tarafa biri bu tarafa attığımızda x eşittir yedi olarak elde edeceğiz. Buna göre ilk durumda sınıfta kaç öğrenci vardı? E, x yedi ise eğer iki x öğrenci vardı. Bu da on dörde eşit olacaktır. Dördüncü soruya geldiğimizde bir kafede sade, orta şekerli Türk kahvesi yapan üç makine ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Makinenin altındaki sayaçlarda o makine ile o zamana kadar yapılmış olan kahve sayısı gösterilmektedir. Makineler orta kahve için iki tane, şekerli kahve için üç tane şeker kullanmakta ve sade kahve için hiç şeker kullanmamaktadır. Sayaçlar birinci durumdayken bu makinelerle toplamda otuz tane daha kahve yapılıp bu otuz tane kahve için toplamda kırk sekiz adet küp şeker kullanıldığında sayaçlar ikinci durumdaki gibi görünmüştür. Şimdi bakalım otuz tane kahve yapılıyormuş. Sayaçlar birinci durumdan ikinci duruma gelirken burada dokuz artmış bir kere dokuz. Burada kaç arttığını bilmiyoruz. A kadar artmış diyelim. Burada da B kadar artmış diyelim. E neyi biliyoruz? Yapılan kahve sayısı otuz idi. O zaman hemen şuraya yazalım. A artı B eşit olacaktır yirmi bire. Başka neyi biliyoruz? Orta şekerli kahve için iki, şekerli kahve için üç tane şeker kullanılıyor. O zaman kullanılan şeker sayısı iki A artı üç B kadar olacak ki bu da kırk sekize eşit imiş. Şimdi gelip burayı eksi iki ile çarparsak eğer buradan da B eşittir kırk ikiyi çıkartalım, altı olarak elde ederiz. Yani burada altı tane şekerli kahve yapılmış. O zaman Y kaça eşittir?
yüz altmıştan altıyı çıkartırsak eğer yüz elli dörde eşit olacaktır. Peki kaç tane orta kahve yapılmış? E burada B yerine altı yazdığımızda A'yı da on beş olarak elde ederiz. A değerimiz on beş olacaktır. E iki yüz dokuzdan on beşi çıkarttığımızda X'i de yüz doksan dört olarak elde ederiz. Soru bize neyi soruyor? Hemen ona bakalım. X eksi Y farkını soruyor. E, X değeri yüz doksan dört idi, Y değeri yüz elli dört idi. X'inin farkı kırka eşit olacaktır. Cevabımız B şıkkıdır. Beşinci soruya geldiğimizde bir elektrik dağıtım firması bir günü üç parçaya bölerek şu, şu ve şu saat aralıklarını sırasıyla gündüz, puant ve gece tarifesi olarak adlandırıyor. Gündüz, puant ve gece tarifindeki bir kilowattlık elektrik tüketim bedelleri sırasıyla sıfır virgül sekiz, bir ve sıfır virgül beş liradır. Hemen yazalım. Burada sıfır virgül sekiz lira ödenecek. Bunun için bir lira ödenecek. Bunun için de sıfır virgül beş lira ödenecek. Diğerinde de aynı şekilde. Aşağıda kilowatt cinsinden bir aylık tüketim miktarları, tüketim miktarları birbirine eşit iki faturanın bir kısmı gösterilmiştir. Tüketim miktarları birbirine eşit ise eğer toplayalım bunları. elli beş, altmış daha yüz on beş. Buraya bakalım. altmış, altmış beş daha yüz yirmi beş. O zaman biz buraya x kadar harcamış der isek eğer burası da x artı on olmalıdır. Şimdi bunun tuttuğu tutara bakalım. Burası sıfır virgül sekiz çarpı elli beşten kırk dört lira bunun için ödenecek. bir çarpı x artı ondan x artı on lira bunun için ödenecek. Ve altmış çarpı yarımdan otuz lira da bunun için ödenecek. Burada toplamda kırk, kırk dört daha x artı seksen dört lira ödendi birinci fatura. Buna bakalım. altı çarpı sıfır virgül sekiz burada kırk sekiz lira olacaktır. Burası altmış beş lira olacaktır. Burası da x bölü iki lira olacaktır. E kırk sekiz altmış beş daha yüz on üçtür. Buraya da yüz on üç artı bir de x'in yarısı kadar ödenmiş olacaktır. Birinci faturadaki elektrik tüketim bedeli ikinci faturadaki elektrik tüketim bedelinden üç buçuk lira daha fazla olduğuna göre birinci faturada gösterilen puan tarifesinde elektrik tüketimi kaç kilowattır? Yani bizden x artı onu istiyor. Hemen gelip bakalım. Şimdi biz x artı seksen dördün bundan üç buçuk fazla olduğunu biliyoruz. O zaman hemen gelelim. X artı seksen virgül beş, üç buçuk çıkarttık bundan, eşit olacaktır yüz on üç artı x'in yarısına. Burada seksen buçuğu karşıya, x'in yarısını karşıya attığımızda x'in yarısı eşit olacaktır. yüz on üçten seksen buçuğu çıkarttığımızda burası otuz iki buçuk olacaktır. E o zaman x eşittir altmış beş olarak elde edeceğiz. Peki soru bize neyi soruyordu? Birinci faturada gösterilen o kim idi? X artı on idi. E altmış beş on daha yetmiş beş olacaktır. Altıncı soruya geldiğimizde yukarıda bir apartmanda beş dairenin kilerleri ve ait oldukları daire numaraları verilmiştir. Her kilere kapı numarası kadar un çuvalı konulmuştur. Örneğin üç numaralı kilere üç tane un çuvalı konulmuştur.
Kilerlerden bir tanesine yirmi kilogramlık, diğerlerine ise on dört kilogramlık un çuvalları konulmuştur. Kilerlerin tamamında iki yüz yirmi sekiz kilogram un bulunmaktadır. Buna göre yirmi kilogramlık çuvalların bulunduğu kiler kaç numaralı daireye aittir? Şimdi arkadaşlar biz bu sorunun cevabını nasıl bulabiliriz? Bir kere biz biliyoruz ki burada bir tane çuval un var. Şöyle kırmızıyla yazalım. Bir çuval un var. Burada iki çuval un var. Şimdi diyelim ki yirmi kilogramlık paket buraya konulmuş olsa. Şimdi ben bunların tamamını toplarım. Eğer ki sadece altı kilogram daha fazla ise, çünkü yirmi on dörtten daha fazla, altı daha fazla. O zaman bir tane çuvalda altılık fark olacak. Eğer ki on iki fark çıkarsa buraya konulmuş olacak. on sekiz fark çıkarsa buraya konulmuş olacak. yirmi dört fark çıkarsa buraya gene aynı şekilde. E şimdi bakalım burada hepsini on dört kilogrammış gibi hesaplayalım. Toplam kaç tane çuval un var? altı kere beş bölü ikiden on beş çuval un var ve biz hepsini on dört kilogrammış gibi hesaplayalım. Bunun sonucu da iki yüz on olacaktır. E neyi biliyoruz? Toplam iki yüz yirmi sekiz kilogram vardı. O zaman iki yüz yirmi sekizden de eksi iki yüz onu çıkartalım. Buradan on sekiz kilogram olarak elde edeceğiz. Yani on sekiz kilogramlık bir fazlalık var. Eğer ki hepsi on dört kilogram olsaydıdan. E o zaman bir çuvaldaki fark kaç idi? altı kilogram idi. on sekizi altıya bölelim. on sekizi altıya böldüğümüzde üç sonucunu elde edeceğiz. Cevabımız C şıkkı olacaktır. yedinci soruya geldiğimizde iki katlı bir otoparkın girişinde bulunan tarih, saat ve her bir kattaki boş olan park yeri sayısını gösteren tabelanın farklı saatlere ait iki görünümü aşağıda verilmiştir. Bu otoparka giriş yapan araçların tamamının park ettiği ve verilen bu iki saat arasında otoparka giriş yapan araç sayısı ile otoparktan çıkış yapan araç sayısı toplamının elli bir olduğu bilinmektedir. Buna göre verilen bu iki saat arasında otoparka giriş yapan araç sayısı kaçtır? Şimdi bakalım ilk başta saat ondayken otoparkta toplam kaç araçlık boş yer var? yirmi altı, altı daha otuz iki araçlık boş yer var. E burada on bir araçlık boş yer var. O zaman birinci durumdan ikinci duruma gelene kadar zaten yirmi bir tane boş araçlık yer kapandı. Gelen araçların yirmi biri boş olan yerlere gitti. Peki ama elli bir tane giriş çıkış olmuş. Yani otuz tane araç giriş çıkış yaptığı halde sayıca artmamış otoparkta. O zaman ne diyeceğiz? Bunların on beş tanesi çıkış yapmıştır. Bunların yerine de gelen on beş tane daha araç vardır. Soru bize neyi soruyor? Otoparka giriş yapan araç sayısı yirmi bir, on beş daha sonucumuz otuz altı olacaktır. sekizinci soruya geldiğimizde yukarıda bir taksi durağındaki şu taksilerin park halindeki sıralamaları verilmiştir. Alfabetik sırayla dizilmişler.
Herhangi bir taksi duraktan ayrılıp tekrar durağa döndüğünde sıranın en sağına ya da en sonuna diyelim park etmektedir. Örneğin sadece C taksisi duraktan ayrılıp geri gelirse sıralama şu şekilde değişiyormuş. Yani C buradan ayrılacak, gidecek, gelip bir daha en arkaya gidecek. Diğerleri, onun arkasındakiler birer kayacaklar ileriye. Başlangıçtaki sıralamaya göre sadece iki taksi duraktan ayrılıp geri geldiğinde aşağıdaki sıralama oluşmuştur. Şimdi bakalım buradaki her üç şekilde de elimizde kim var? D var. Neyi biliyoruz? D ilk sıraya göre bir tane sıra ileriye kaymış. O zaman D'nin önündeki araçlardan bir tanesi yer değiştirmiş. E onun hangisi olduğunu zaten sorunun kendisi vermiş bize, A. O zaman D'nin önündeki araçlardan sadece bir tanesi yer değiştirmişse eğer burası B olacaktır, burası C olacaktır. E beşinci sırada bu durumda hangi araba vardır? Orada da E arabası vardır. Nereden yola çıkarak bulduk bu soruyu? D'nin sadece bir sıra ilerlemesinden. Eğer ki hareket eden her iki araçta D'nin önündeki araçlar olsaydı D iki sıra hareket etmiş olacaktı. D sadece bir sıra hareket ettiği için D'nin önünden sadece bir araç kalkmıştır. Diğer kalkan araç D'nin arkasındaki araçlardan biridir ki o da zaten sadece E aracı vardır. Cevabımız yukarıdaki sıralamaya göre beşinci sırada E taksisi bulunmaktadır. Doğrudur. İkinci sırada C taksi vardır. Doğrudur. B ve C taksilerinin sıra numaraları toplamı altıdır diye söylüyor bize. Hayır, bir ile ikinin toplamı üç olacaktır. Cevabımız bir ve iki olacaktır. Bu soruyla beraber yedinci testin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde sekizinci test ile beraber olacağız. İyi dersler, iyi çalışmalar arkadaşlar.